Başka yere de götürdüler salınan. Ellerimi de bağladılar alınan. Kahil ölümüne de ölen Mehmet'im. Bir gece kapıda kalan Mehmet'im. Mehmet'in karısı da Güllü'nün kızı. Alnına yazılmış da bu kara yazı. Bu kara yazıyı da kendim yazmadım. Kahil ölümüne ölen Mehmet'im. Halil kardeşimden atlarımı bağlasın. Fatma bacım şahir şahir ağlasın. Kahil ölümüne de ölen Mehmet'im. Bir gece kapıda kalan Mehmet'im. Duşlu yazdan ellere kaldı, mütteyin parmağımdan da yüzüğün aldı. Kahil ölümüne ölen Mehmet'im. Sivas'tan eğimi de kilitli koydular. Emre köyünü de bana çok da gördüler. Kahil ölümüne ölen Mehmet'im.
Kendini tanıt kendini. Tanıt kendini.
Duran Armutlu bunu söyleyen Kilise köylü.
Nere, nereli? İyi hadi.